Saçları kısa, aklı uzun futbolcular serisi Part bir. Fenomen Ronaldo, Zinedine Zidane, Karim Benzema ve Arjen Robben'in toplam gol sayısını altı futbolcuyla geçmeye çalışacağız. Toplamda bin iki yüz seksen üç gol var. Şuradaki Like Fest butonuna tıklamayı unutmayın. Bana destek olacaksınız, bilginiz olsun. Ashley Cole'la başladık. Yine bir kısa saçlarıyla başladık ama bir savunma oyuncusu olduğu için çok fazla gol sayısı yok. Artık iyi futbolculara ihtiyacımız var. İkinci futbolcumuz bakalım kim? Thomas Müller iyi olur. Arjen Robben'in takım arkadaşı Thomas Müller. Üçüncü futbolcumuz Angel Di Maria gayet iyi oldu. Dördüncü futbolcu bakalım kim gelecek şansımıza. Diego Godin geldi. Dördüncü futbolcumuz çok beklediğimiz bir futbolcu değildi, yalan yok. Beşinci futbolcumuz ee, Jamie Vardy. Artık son futbolcuya geçiyoruz. Son futbolcuda bakalım kim geliyor. Beklediğimiz bir oyuncu olursa çok işimize yarar. Antoine Griezmann geldi. Gayet iyi oldu arkadaşlar. Geçtik mi yorumlara gelin.